Biraz geç oldu ama 2019'da ilk defa söz aldığımız için Türkiye işçi sınıfı başta olmak üzere emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm yurttaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. 2019'un hepsi için başarılar, mutluluklar getirmesini diliyorum. Tabii 2019'a 2018'in yükleriyle girdik. En önemlisi dün hemen meclis bahçesinin duvarlarında yaşadık. TOKİ işçisi kardeşlerimiz aylardır seslerini duyurmaya, haklarını almaya çalışıyorlar. Çeşitli yöntemler denediler. Dün de meclise seslerini duyurmak için gelen bu işçi kardeşlerimiz maalesef meclisin milletvekilleri tarafından değil de polisler tarafından karşılandı ve bir şiddete uğradılar. Bu vesileyle TOKİ işçilerinin yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum ve haklarının mutlaka verilmesi gerektiğini buradan kayıtlara geçiriyorum. İZBAN işçisi kardeşlerimiz, hepimiz biliyoruz, aylardır hakları için grev yapıyorlar ve bu grevleri fiilen yasaklandı. Erteleme adı altında yasaklandı. İZBAN işçisi kardeşlerimizin de haklarının verilmesi gerektiğini düşündüğümüzü buradan paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, işçi sınıfına, emekçilere, yoksullara dönük pek çok haksız, hukuksuz uygulamadan söz edebiliyoruz. Bunları saymaya vaktimiz yetmez. Binlerce hukuksuzluk örneği var. Ama daha acı olan şey şu: yasa yapmakla görevli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı sıfatı taşıyan kişi şu anda açıkça, aleni biçimde anayasanın hükümlerine aykırı bir eylem süreci içerisinde. Hepimiz biliyoruz, Meclis Başkanı sıfatı taşıyan Binali Yıldırım, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak parti faaliyetlerine katılıyor. Bu anayasanın 94. maddesine açık aykırı eyleme çoğunluk partisinin
Bir dakika daha ilave ediyorum Sayın Baş, buyurun.
anayasaya açıkça aykırı bu eyleme çoğunluk partisinin ses çıkartmamasını saraydan gelen talimatlara uyma alışkanlıklarının bir uzantısı olarak anlayabiliyoruz. Fakat benim anlayamadığım meclisin muhalefet partilerinin bu durumu sessizlikle geçiştiriyor olması. Dün grup toplantılarında, dün genel kurul salonunda ve bugün bu saate kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı açıkça anayasaya aykırı eylemler gerçekleştirirken biz hep beraber susuyoruz. Ben şöyle tamamlayayım sözlerimi. Hepimizin bildiği bir masal var. Böyle şefaat ülkesi anlatılıyor. Sefaat sürülüyor ülkelerde. Krala güzel güzel elbiseler biçiyorlar ve herkes o elbisenin ne kadar güzel olduğunu birbirine anlatıyor. Ben kendimi şu anda o masaldaki gibi hissediyorum. Herhalde parlamentonun en küçük grubu olarak Türkiye İşçi Partisi'nin kayıtlara şunu geçirmesi gerekiyor. Arkadaşlar, kral çıplak, bu usulsüzlüğe izin vermeyelim.